O zaman sevgili YouTube, sevgili Twitch, karşınızda Interior Designer, iç mekan tasarımcısı. <laughs> Steam Next Fest etkinliği kapsamında bir sürü demo açılmıştı erişimimize. Bu da onlardan bir tanesi. Bu kadar gerzek bir mutfak görmedim bu arada daha önce. Bakalım nasılmış, hep beraber göreceğiz. Buyurun. Colorful Life. Accept job. Ne istiyorsun benden? Ulan işi okusaydım keşke. Ne oluyor? 29 FPS. Ne oluyor? Alo. Ha. Anne. Sen ne istiyorsun benden? Tutorial bu muydu? Tamam. Benden ne istedi hiç bilmiyorum. Apply new materials to the following. 9 tane furniture getireceğim buraya. 4 tane wallpaper istiyorsun. Yere bir şey istiyorsun. Ve 8 tane fotoğraf istiyorsun. 7 farklı renk istiyorsun odaya. Sen kafayı yedin. Yedin mi falan değil, yedin yani, o belli. Ne diyorsun lan? Tamam. Open Material tab. Açtım. Şuna mı tıkla? Bu. Then change it. How can I do that? My brother. Bunu nasıl değiştireceğim? Sileceğim mi mesela? Neyle değiştireceğim ki? Bir bok anlamadım. Şimdi bir şey diyeceğim. Şöyle yapınca obje mi tutuyorum? Ay şu an odanın içinde bir şey olsaydı çok obje esprisi yapacaktım da. Ofansif. Neyse. Başka zaman artık. <laughs> Kendi kendime güldüm, sıkıntı yok. Şimdi ben ne yapacağım oğlum?
Ha böyle mi? Desene ya. Kapı beyaz olur ama. Kapı beyaz olur ya. Kapı ne olacak? Fly. Walk. Abi walk daha iyi ya. Walk daha iyi olur. Şimdi Allah. Ben diyorum ki ama buraya yapmayalım onu. Şuraya yapalım. Bu tarafa bir tuğla yapalım. Başka tuğla yapalım. Bak bu olabilir. Çok kötü <laughs> oldu lan. Böyle mi yapsak? Aa, bu olur. Bak bu güzel olur. Ama pencerenin yerini hiç beğenmedim ya. Oğlum bu nasıl pencere ya? Denizlik yok. Beğenmedim. Yalan yok. Ama yapacak bir şey de yok yani. Wood panel. Yok. Asla. Saçmalama. Yok. Aa, bu da hoş. Ama grey brick en iyisi ya. Default wall, dark wood. Bir duvar kağıdımsı bir şey yapsak ya. Ben default wall yapacağım bunu. Rengini farklı bir şey yapacağım. Rengini ne yapalım? Pembiş mi yapsak acaba? Burası ne odası olsun ya? Burası çok böyle bir film izleme, bir sinema odası gibi. Sinema odasının nasıl olmasını isterim ben? Tavanlar açık renk, yanlar koyu renk olursa ne olur? O da yanlardan basık şey görünür, uzun görünür değil mi? Şimdi o zaman dur şimdi şurayı, nerede o? Light brick. Burayı light brick yaptık. Burayı da light brick yapmayacağız. Burayı ne yapacağız biliyor musun? Default wall yapacağız. Ama hafif böyle krem yapacağız. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Tamam mı? Onu öyle yaptık. Bak karşıyı, şimdi karşı bu tarafa doğru basık görünüyor ya. Onu da uzaklaştırmak için burada tıkandım. Buraya kadar iyi geldim ama grey brick yapacağız. Daha da yakın olsun diye. <laughs> Saçma oldu. Orayı da light brick yapalım. Şöyle. Olur gibi. Tavanı bak şimdi tavana ne yapacağız biliyor musun? Tavanı wood panel. Ama güzel wood panel. Bundan değil, bu kötü. Marble, saçmalama.
Masrafını geçtim, bu bir düşerse ölürüz. Halı aynen. Halı daha mantıklı. Bak concrete de olabilir. Concrete de olabilir. Sedat Bayrak beni izleyip <laughs> ikiye katlasa ya. <clears throat> Şimdi zemini ne yapalım? Concrete bence güzel oldu yukarıya. Zemini wood panel yapsak nasıl görünür? Şöyle koyu renk ama. Nasıl yapalım? Bak kahveyi buldum dayı. Bak bak bak, kahve nasıl güzel bir kahve. Oy bak bak renge bak. Bak bak şu renge bir bak. Ama tuğlayla uyumlu mu işte onu bilemedim. Koltuk Vivense bu arada. Bak bu oldu işte. <gasps> Bu çok güzel oldu lan. Fazla iyi olmadı mı? Vaz mı geçsek? Çok iyi oldu bu. Bence bundan vazgeçelim. Bu çok fazla iyi oldu çünkü. Vazgeçelim mi bundan? Bilemedim. Kafam çok karıştı şu an. Neyse şimdilik güzel. Şu duvardan emin olamadım ya. Çok parlak görünüyor bana şu an. Bu duvardan okeyim de. Buraya ne yapsak renk olarak? Bilemiyorum. Bununla aynı yapabiliriz aslında ya. Ekranın olduğu cephe açık renk olunca ışık çok yayılmaz mı? Buradan mı? Perdeyi kapatırız ya ama bir şey olmaz. <laughs> Biraz daha geniş tutmak için yaptım onu açık olarak da. Ekrana odaklanmak zorunda değil, genelde koyu oluyor. Sinemalarda. Doğru aslında. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Aa buldum. Tamam. O zaman yapacağımız şey şu. Biz bu duvarı da tam ikiye böleceğim duvarları tamamen. Burayı da light brick yapıyorum. Tamam mı? Şöyle şöyle ikiye böleceğim. Yatay diagonal olarak bu taraf açık renk. Üst, yan, alt koyu renk olacak. Burayı da grey brick yapacağım. Ama şu mavuna uyduracağım. Renk olarak. Bunun rengine bakabiliyor muyum? 473, 529 FF.
473. Senin ben ağzının orta yerine çadır kurayım da kimse görmesin, tamam. 529 FF. Ananı avradını. Seni de mi öyle yapsak lan? 423 500, tamamen sallayacağım şu an. 473 529. Şu an kahve gibi oldu o da. Çok güzel oldu. Evet. Tam latte gibi oldu o da. Latte de değil. Espresso latte. Espresso shot gibi oldu. <laughs> Garip oldu. Güzel. Beğendim. Şimdi obje seçmek istiyorum. Şu espriyi yapamıyorum. Canım çok sıkılıyor. Ah. Nasıl ya? Bunda mı rengini oynayacağım sadece? Oğlum bir şey eklemeyecek mi? Harbiden rengiyle mi oynayacağım sadece? Oho. Ben ne anladım ki oğlum bundan ya o zaman. Canvas bir painting istiyorum kardeşim. O. Böyle tam böyle absürt natürmort fotoğraflarının olduğu bir odadır burası ya. Old City vardır böyle mesela. Manasız. Şöyle koyu tonlarda eskitme. Tam böyledir. Eminim böyledir yani. Burada ne vardır biliyor musun? Bak o his gelsin. Oturuyorum, arkamda böyle ne fotoğraf var biliyor musun? Canvas bir fotoğraf, canvas bir painting var arkamda. Materyal olarak seçelim hocam. Böyle koyu tonlara yakın. Ama nasıl biliyor musun? Renkler cart. Böyle aykırı renkler ama böyle patlıyor aynı zamanda. Ne anlatıyorum acaba? Şunu siyah değil kahve yapacağız. 473 529 FF yapacağız. Onu unutmam. Bunun rengini bilmiyorum. 6 tane F 2 0. Böyleymiş. Aman ne büyük değişiklik. <laughs> Gerçekten. İnanılmaz.
Burada kedi var. Çünkü kedi seviyorum. Kedici bir erkeğim. <clears throat> O anlamda düşünmemiştim ama. Okay. Bak şu gri beyaz uyumunu da çok sevdim. Onu nasıl yapmamız lazım peki? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dur bakayım. Onu da beyaz bırakmışız. 4 beyaz, 3 gri oldu. Olmaz. Olmaz. Belki şurada küçük bir ağaç vardır harbiden. Şimdi olmaz dayı. Ne yapacağız biliyor musun? Sana hiç dokunmayacağız. Sana hiç dokunmayacağız. Sana dokunmadığımız gibi biz buraya bu çayı getireceğiz. Tamam mı? Çok sevdiğimiz bir çocukmuş gibi. Gibisinden. O kadar. Tamam artık sal beni. Buraya anlamsız bir fırça izi falan yok mu ya? Ink wash. Heh. Saçma. Patlıcana benziyor. <clears throat> Patlıcan da olabilir. Orada bir orange tree. Oraya güzel gider. Orange çok severim. Burada mesela bir yaprak. Şöyle ama. Manasız. Vahşet görüyorum hocam şekli. Mesela burada ne olabilir? Orada bir köprü olur. Lades kemiğine benzetir hatta gelenler onu. Şurada bir şöyle bir şeyler. Yeterince absürt. Natür zort dediğimiz. Şimdi bunu ustam bu siyah. Ama siyah da hiç gitmiyor odaya ya. 473 529 FF'ten sonra siyah hiç gitmiyor yani. Yapacak bir şey yok. Bunlar gri işte. A E A E A A A CTRL C. Ne uğraşıyorsam anasını sattığımın yerinde. Heh. Şu. Şunun sonuna 2 0. Heh. Bu böyle. Buongiorno. Hocam. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Şu var ya, o değil dayı. Şu. Heh. Biz bunu ne renk yapacağız biliyor musun? İnanmazsın. Biz onu. Onun rengi hazır. Onun rengi hazır. Onun rengi ne biliyor musun?
Onun rengi bu. Olmadı lan. Ahşap oluyor. Ahşap oluyorsan yapılacak tek bir hareket var. Başka hiçbir hareket yok ona yapılacak. Kusura bakma. Yastıklara gelelim. Bu ne oğlum? Ne kitabı lan? Şimdi sen bed fabric olacaksın kardeşim. Sen nasıl olsan sen? Sen Sharon ol bakayım. Ay çok güzel oldu be. Çok sıcak böyle cozy bir şey oldu. Güzel oldu ha. Alice Harikalar Diyarında. Bunlar ne oğlum, görmüyorum da ya. Demon's Gate, Demon's Souls'a benzediği için muhtemelen Demon's Gate'i yapacağım. Demon's Souls olayı yaşandı az önce. Tamam. Evet. Add different colors to the room. Nasıl yani? Bunu nasıl yapacağım dayı? Nasıl farklı renk ekleyeyim lan? Al. Aynen mesela absürt bir pembe saksımız var burada. Buradaki saksımın mesela nar içi, nar çiçeği. Çok beyaz mesela. Onu nasıl yapalım biliyor musun? Mavi. Ama şöyle. Buzul bir mavi. Bak haki bir yeşil. Güzel. Güzel. Ceviz. Bu ışık mesela ne olsun? Turuncu.
Patlıcan aşına yoğurt dökmüş gibi oldu gerçekten yani. Çok absürt oldu ama oldu. Yaptım oldu kardeşim. Karışma ben de. Mesela şu bunlardan bir tanesinin içi. Mesela ne olsun? Saçmalık. Hah. Yemedim. <laughs> Yapma be. Peki bir şey diyeceğim. Bunu şöyle yapsam da şurasını sarı yapsam. Onu da kabul ediyor musun? Ediyorsun. Güzel. Koyu bir sarı o zaman. Ya açık. Hardal bir sarı bulabilir miyiz ya? Şöyle. Güzel bence. Mesela buraya da gibi. Oğlum ne gıcık şeysin ya. Saymıyor ya. Abi bu da çok saçma ama. Odaya hiç uymuyor. Tamam böyle oldu hadi. Ne yapayım anasını satayım. Tamam. Daha saçma bir şey görmedim. Yani bir şey olacak diye bekledim. Olmadı. Yani evet. Mobilya falan yerleştirmedim. Ben bir dizayn yapmadım ki. Olan şeyleri boyadım ettim yani. Bilmiyorum. Evet sevgili YouTube. Bu da böyle bir şey. Eğer mimarlık, iç mimarlık okumayı düşünüyorsanız iç mekan tasarımı, renk uyumu vesaire gibi konularda kafanızı açabilir. Rahat bir program. Bilmiyorum. Bakalım. Bir sonraki Dadı Nasıl videosuna kadar kendinize çok çok iyi bakın. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Bye bye. Kendinize iyi bakın deyip deyip duruyorum ya.